Okul tatil olmuştu. Herkes bilir ne kadar heyecanlı olduğunu. Tatil planımız vardı. Bu yaz çok güzel geçecekti. Babam son eşyayı da çantaya koyduktan sonra hain bir gülümsemeyle anneme bakıp bunları taşıyacak kişi çok yorulacak dedi. Anne o çantayı ben taşıyacağım, lütfen çok ağır yapma dedim. Herkes birbirine bakıp güldü. Tatilin güzel geçeceği hepimizin yüzünden belliydi. Tam evden çıkacakken babama telefon geldi. Telefonu açtıktan sonra yüzü asıldı, gözleri doldu. Babaannem ölmüştü. Bu duruma ne kadar üzülsem de babaannemi fazla görmediğimden benim için tatilin iptal olma üzüntüsü daha ağır basmıştı. Hemen köyümüze bilet alıp yola koyulduk. İçimden hiçbir şeyin yolunda gitmeyeceği hakkında bir düşünce vardı. Köye vardığımızda içime bir ürperti bastı. Köy çok ürkütücü gözüküyordu. Eskiden böyle değildi burası. Çok güzel bir yerdi ama sanırım baraj yapılacağı için bazı evler yıkılmıştı. Bir taraftan da devam eden baraj inşaatı yarıda kesilmişti. İşçilerin kafayı sıyırması ve ortadan kaybolması inşaatı yarıda durdurma kararı almalarına sebep olmuştu. Dedem ve ninem de evleri yıkılamadığı için köyde kalmaya devam etmişlerdi. Köyde en fazla 6 veya 7 ev sağlam kalmıştı. Köyde çok az kişi yaşıyordu artık. Dedemlerin arka bahçesinde kurumuş çok kötü kokan bir kuyu vardı. Çok rahatsız ediyordu ama alışmalıydım. Evinin önünde ise dedemin arabası vardı. Sanırım o araba ile şehre gidip gelebilecektik. Cenaze işlemleri bittikten sonra babamla annem yazı burada geçirmeye karar vermişlerdi. Annemle babam biz şehre iniyoruz, gelmemiz 4-5 saati bulur deyip gittiler. Dedemin yanına gittim. Dede sen de güzel hikayeler vardır. Anlatır mısın? Zaman çabuk geçsin dedim. Dedem kabul etti ve yanına oturmamı söyledi. Başladı anlatmaya. Söylenenlere göre bu köy 100 yıl kadar önce Şerlilere aitmiş. Burada yaşarlarmış ama eski yerliler yerleşim yeri kurmak için onlarla bir anlaşma yapmaya karar vermişler. Anlaşma şöyleymiş. Her bir yılda yeni doğmuş bir bebek onlara adak edilecekmiş. Bu anlaşma 10 sene devam etmiş. Ama en sonunda yerliler bunun canilik olduğunu söylemişler ve bu geleneği devam ettirmemişler. Ondan sonra adak almayan şerliler kendi isteklerine göre insan kaçırmışlar ve deli etmişler. Köy ilk başta yüksek nüfusluymuş ama kaybolanlar, deli olanlar, korkudan göç edenler derken köy 100 yılın sonunda olduğumuz noktaya gelmiş. Ama bu bir efsane olduğu için biz inanmıyorduk. Kaçırılan ve deli olanların başka bir sebepten dolayı bu noktaya geldiğine inandık. Sonra dedem hikayesini anlatmaya devam ederken şöyle dedi. Sana bir şey söyleyeceğim ama sakın ailene söyleme. Deli olduğumu düşünürler. Heyecanlı ve korkmuş bir şekilde yutkunarak kafamı salladım.
Dedem devam etti. Bence nineni onlar götürdü. Cenazede bir tabut vardı ama tabutun içi boştu. Ninen aslında kayboldu. Onu şerliler aldı dedi. Ben uyumaya gidiyorum. İstersen televizyonu aç izle dedi. Yavaş adımlarla odasına yürüdü ve sertçe kapıyı kapattı. Sanırım üzgün ve sinirliydi. Akşam 11'i gösterdiğinde annemle babam geldi ve deden nerede dedi. Ben de odasında uyuyor dedim. Babam ilaçlarını alması gerek. Ben onu uyandırayım, sen erzakları yerleştir dedi. Odaya girdi ve benimle dalga mı geçiyorsun? Deden odasında değil, pencereyi açık niye bıraktın dedi. İçime birden korku doldu ve kekeleyerek baba yemin ederim dedemin odasına girdiğini gördüm. Girdiğinden beri kapı bir kere bile açılmadı. Babam benim kekelememden korktuğumu ve şaşırdığımı anlamıştı. Benim düşüncem pencereden çıkmıştı ya da onu birileri almıştı. Babam hemen jandarmayı aradı ama her zaman çeken telefon şimdi çekmiyordu. Hiçbirimizin hem de. Babam panik yaptı. Zar zor nefes alabiliyordu. Annem onu sakinleştirirken bir anlık sinir ve cesaretle akşamın 12'sinde dedemi aramaya çıktım. Annemle babam görmediler. Nerede olabilir diye düşünürken ormanın içinde gülme, eğlenme sesleri geliyordu. Bu beni inanılmaz bir şekilde korkutmuştu. Sese doğru gittim. Ormanın içerisinde 100-150 metre yürüdükten sonra bir açıklık vardı. Neredeyse 30-35 kişi hep birlikte oynuyorlardı. Ama bunlar nasıl insanlar böyle? Bazılarının boyu uzun, uzuvları kısa, bazılarının kafası büyük, bedeni küçük, bazılarının tam tersi. Korkudan yerimden kıpırdayamıyordum. Beni şaşırtan en büyük şey dedemle ninem de onların arasındaydı ve onlarla birlikte eğleniyorlardı. Dilim tutulmuş, elim ayağım titriyordu. Eve nasıl gelip kendimi yatağa attığımı bile hatırlamıyorum. Annemle babamı bir odaya çekip ne olduğunu anlattım. Bana şaşkın bir şekilde bakıyorlardı. Endişelenme, sadece bir kabus görmüşsündür. Deden saat 02.30 gibi elinde tüfekle eve döndü. Belki tilki avlamaya gitmiştir. Baba saçmalama, ne rüyası, dışarı çıktım. Peki o zaman akşam dedem yine ortadan kaybolursa benim dediğim yere gideceğiz. Babam kabul etti ama bir hafta geçmesine rağmen dedem bir yere kaybolmadı. Babamla oturup sohbet ederken ben tuvalete gidiyorum diye kalktım. Aslında dedemin odasını kontrol edecektim. Kapıyı hafif araladım. Yatak boştu. Pencere ise açıktı. Hemen babamı çağırdım. Babam da odanın boş olduğunu görünce ava çıkmıştır. Zor da olsa ikna edip ormandaki açıklığa götürdüm. Yine oradalardı. Dedem ve ninem o garip vücutlu yaratıklarla eğleniyorlardı. Babam şaşkınlık ve korkudan kilitlenip kalmıştı. Bana bakıp hemen buradan gidiyoruz dedi. Koşarak eve gittik. Annem şaşkınlıkla açıklama beklerken sonra anlatırız dedik. Arabaya doğru koştuk. Hayır, bu olamaz. Arabanın dört lastiği de patlatılmıştı. Saat 12'yi gösteriyordu. Yaya da olsak buradan gitmeliyiz baba lütfen dedim. Sen kafayı mı yedin? Ne olduğu belli olmayan şeylerden kaçarken kurda kuşa yem mi olalım? Evde durup dedenden sağlam bir açıklama bekleyeceğiz. Onun dışında yapabileceğimiz hiçbir şey yok.
Dedi. Bu yöntemi pek istemesem de içeri girip dedemi bekledik. Olanları da anneme anlattık. Önce şaka yaptığımızı falan düşündü. Ama yüzümüzdeki korku ve şaşkınlığı görünce ikna oldu. Sonra babama fenerini al, arka bahçeye gidiyoruz dedim. Babam merak ve şaşkınlıkla feneri aldı. Zor da olsa kuyunun kapağını açtık. Feneri aşağı tuttuk. Aman Allah'ım, gördüklerimiz dedem ve ninemin çürümüş cesetleriydi. Annem yere yığılmış korkudan ağlıyordu. Babamın ise gözleri dolmuştu. Ben ise garip bir şekilde sadece şaşkındım. Bu kadar yeter. Sonunda ölüm de olsa buradan kurtuluyoruz deyip ormanın derinliklerine doğru giden şehir yoluna girdik. Hızlı hızlı yürüyorduk. Kimse arkasına dahi bakmıyor, konuşmuyor, sadece yürüyordu. Sonra babam birden gülmeye başladı. Sen ne salak bir çocuksun. Her şeye inandın. Seninle ne güzel oynadık dedi. Ben korkmaya başlamış, neredeyse aklımı yitirmek üzereydim. Babam ve annem ise korkunç bir şekilde kahkaha atıyordu. Bu korkunç sesler gecenin karanlığına karışıyordu. Sonra köye doğru geri koşmaya başladım. Babam, ne kadar kaçabileceğini zannediyorsun? Burası bizim dedi. Ben hem ağlıyor hem koşuyordum. Dedemin evine ulaştığımda gördüklerime inanamadım. Evin önceki halinden eser yoktu. Her yer yıkık dökük eskimiş bir evdi. Ve de evin içinde annem ve babamın parçalanmış cesetleri vardı. Bu görüntü beni çok etkiledi. Önce kusar gibi oldum. Sonra artık ölmek istiyordum. Ama ölümümün o varlıklar tarafından olmasını istemiyordum. Bütün gücümle dağa doğru koşmaya başladım. Sinyal aramaya başladım. Ormanın farklı yerlerinden gülme sesi geliyordu. Sonunda sinyal buldum ve jandarmayı aradım. Köyün ismini söylediğimde telefondaki kadın şaka yaptığımı zannetti herhalde. Ama içimdeki korkudan anlamış olacak ki hemen geliyoruz deyip kapattı. Köye tekrar inip bir yere saklandım. Yaklaşık 25-30 dakika geçtikten sonra ışıkları gördüm ve rahatladım. Hemen adamın yanına koştum. Ağlayarak annemle babamın cesedi orada dedim. Adam benimle geldi ve binaya baktı. Çocuk, bizimle dalga mı geçiyorsun? Orada kimse yok dedi. İsmimi sorduktan sonra elindeki tablete baktı ve bir şeyler yazdı. Ve dedi ki annenle baban 3 hafta önce Sivas'taki bir otobüs mola yerinde ölü bulunmuşlar. Kafayı yemek üzereydim. O zaman buraya nasıl geldim? Hep yanımdaydılar. Dur bir saniye. Bu normal değildi. Adamın arkasındakilerin birinin boyu kısa, kafası büyük. Bir kolu kısa, bir kolu uzundu. Onun yanındakinin ise kafası uzun ve inceydi. Bana kafayı yedirtemeyeceksiniz dedim. Gülüp kayboldular. Kulağım çınlamaya, başım dönmeye başladı. Bayılmış olmalıydım. Uyandığımda babam ve annem ve dedem karşımdaydı. Babam, oğlum bizi çok korkuttun. Dedemi aramaya gidiyorum deyip evden çıkıp gittin. Ama deden evdeydi. Arkandan koştuk. Ne kadar bağırsak da bizi duymuyordun. Çok hızlı koşmama rağmen seni yakalayamadım. Ormanın içine girdin. Seni zar zor bulduk. İyi misin şimdi? Dedi. Dinlediğiniz için teşekkür ederim.